Merhaba meleklerim, ben biliyorsunuz ki 2 gündür video atamıyorum çünkü bazıları beğenmiyor ve bunun için size soruyorum ne tür videolar çekeyim. Yorumlara yazmayı unutmayın meleklerim, sizi çok seviyorum, üzgün olduğumda bile sizin yorumlarınızı okuyunca mutlu oluyorum, o kadar güzel yorumlar yapıyorsunuz. Bir daha söylüyorum, sizi çok seviyorum, bay bay.
Blackpink in your area. Blackpink in your area. Ain't a bad girl, I know I am, and I'm so hot, I need a fan. I don't want a boy, I need a man. Click clap, bada bing, bada boom. 문을 박차면 모두 날 바라본 그지 애써 노력 안 해도 모든 남자들의 코피가 팡팡팡 팡팡 바라바라 팡팡팡.
Merhaba meleklerim, ben biliyorsunuz ki 2 gündür video atamıyorum çünkü bazıları beğenmiyor ve bunun için size soruyorum ne tür videolar çekeyim.
지금 날 위해 축배를 짠짠짠. 내 손에 바라보려 하니 네가 말로만 듣던 걔가 나야. Yeah.
Yorumlara yazmayı unutmayın meleklerim, sizi çok seviyorum, üzgün olduğumda bile sizin yorumlarınızı okuyunca mutlu oluyorum, o kadar güzel yorumlar yapıyorsunuz. Bir daha söylüyorum, sizi çok seviyorum, bay bay.
분위기가 좋아 좋아. 난 지금 네가 좋아. 정말 반했어. 오늘 밤 너와 춤추고 싶어. 붐바야. 야야야 붐바야. 야야야 붐바야. 야야야. Boom boom ba boom boom ba.